Şu anki aklım olsa.
Kimse aramadan direkt gidersin. E tamam, oraya gittiğinde sana soracaklar ya ne oldu diye. Seni sonra ifadeni alıp geri bırakacaklar. İnsan hani bir abisini, kardeşini, eniştesini aramaz mı yani? Ama sen anladığım kadarıyla telefon da kullanmıyor musun?
Fazla konu kullanmıyorum.
Mesela ne kadar kullanıyorsun?
Birisi ararsa konuşuyorum. O da en fazla bir dakika kapatıyorum.
Sen arar mısın? Sen arar mısın? Sen arar mısın?
Pek aramam.
Ama şey, bu, demek işte bu kadar yani, onun da şeyi bu kadar.
Aramaz aramaz Müge Hanım.
Bayram, veterinin bir, bir dakikalık falan bir bandı var ama bu senin hani orada bir tane dul bir kadın var oraya gidiyor dediğin kişi kim?
Bilmiyorum adını falan.
Adını da...
Sadece görüştüğünü biliyorum.
Sizin apartmanda mı oturuyor?
Hayır.
Nerede oturuyor?
İşte tam adresini falan bilmiyorum Müge Hanım. Sadece konuştuğunu biliyorum.
Tamam, konuştuğunu nereden biliyorsun?
Eşim söylemişti.
Ne demişti?
Ya böyle böyle bir arkadaşım var diye. O kadar.
He. Yani böyle böyle bir arkadaşım varın yani açılımı ne yani? Sana bunu nasıl anlattı?
Yani dul bir arkadaşım var diyordu.
Ee?
O- Ona gidiyorum diyordu mesela bazen çarşıya indiği zaman falan. Oradan biliyorum. Öyle bir arkadaşı olduğunu.
Hayır da yani şimdi yani bu mu mesela ilk tanımlama dul olması mı yani? Mesela dul olmasıyla ne alakası var konunun? Hani şöyle bir arkadaş kaç yaşında, çoluğu çocuğu var mı falan. Ne?
Mügem diyorum ben, ben sana diyorum.
He.
Sultan'a gidiyor, gitti diyorum Mustafa'yla beraber.
Gel. Allah'ım.
Orada o var işte.
Ya sade dul ben mi varım ya? Dul olarak ben mi varım? Ben mi akraba?
Buna gitti işte o senin eve.
Gelmedi.